Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, uzun bir bayram tatiliydi. Gerçi biz bayram tatilinde de sizinle beraberdik ama e, tabii piyasalar kapalıydı. E, şimdi yeniden piyasalarla birlikte önümüzde bir sürü de rakam var, bir sürü de açıklama geldi. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, dediğim gibi gerçekten haftanın ilk iş gününde önümüzde bir sürü veri var ama dilerseniz e, Hazine ve Maliye Bakanlığı Haziran ayına ilişkin merkezi bütçe verilerini açıkladı. Onunla başlayalım. E, Haziran ayında otuz bir nokta bir milyar liralık açık vermişiz. Faiz dışı dengede de on sekiz nokta üç milyar liralık açık bunu izliyor. Diğer taraftan kur korumalı mevduatın maliyeti de var. dört ayda otuz yedi nokta iki milyar lira. Haziran'da da on altı nokta iki milyarlık bir maliyeti olmuş bize. Dilerseniz bununla başlayalım çünkü başka daha önemli konularımız da var.
Evet. Şimdi e, kur korumalı mevduatla başlayalım. Kur korumalı mevduat e, tahminlerimiz doğrultusunda, yaptığımız çalışmalar, analizler doğrultusunda çok büyük bir yük getirdi ama hiçbir faydası olmadı. Açık ve net yani.
Evet.
Şu an şöyle kıyaslayalım. Tarım sektörüne verilen e, destek yirmi bir milyar lira, kur korumalıya giden otuz yedi nokta iki milyar lira. Anlatabiliyor muyum? Çok büyük bir rakam. Hibeleri toplasan, KOBİ'lere vesaire hibeleri toplasan on sekiz milyar, kur korumalı mevduat otuz yedi nokta iki milyar lira. Bu zaten yani devlet bütçesinin ne kadar kötü yönetildiği açık ortaya koyuyor. İşte bu kötü yönetim maalesef Türkiye'yi gittikçe daha büyük bir sıkışıklığa doğru gidiyor.
Evet.
Gittikçe daha, daha büyük bir sıkışıklığa doğru gidiyor. Ve maalesef önümüzdeki günler e, şu an yani bu uygulama bu şekilde devam eder ise e, yapılan yüzde seksenlik bütçe açığı da çare olmayacak gibi. Umarım çare olur ama olmayacak gibi. Tekrar bir bütçe düzenlemesine tekrar ihtiyaç duyabilirler sonbaharda.
Evet. Peki e, dolar euro paritesi de işte e, birbirine yaklaşmıştı dolarla euro. Gerçi şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda e, dolar on yedi kırk dokuz, euro da on yedi yetmiş bir. E, parite ihracatçıları şimdiden zor durumda bırakmış Bayram Bey. Yani çok kısa bir süre oldu aslında parite eşitleneli. E, birçok sektörde bu kadar kısa sürede bile kayıp e, toplamda yüzde on beşe ulaşmış. Önümüzdeki günler için çok daha büyük bir risk değil mi?
Tabii tabii çok büyük bir risk. Onun için geçen hafta, önceki hafta insanlara çağrı yaptık. Dedik ki arbitraj zararı yazmamanız için sıkı, çok iyi finansçılarla çalışın diye söyledik. Şimdi bakın şirketlerde, iktisatta da temel teorilerden bir tanesi şeydir. E, girdilerinizle çıktılarınızın aynı olması lazım. Aynı cinsten olması lazım. Şimdi burada sizin girdileriniz dolar ve dolar yükseliyor. Çıktılar e, Çıktılarınız yani gelirleriniz e, euro ve bu da düşüyor. Şimdi gelirleriniz düşerken, değer kaybederken e, borçlarınız ve maliyetleriniz dolar bazında sürekli yükseliyor. Dedik ki bunun için iyi bir finansman, e, finans yöneticileriyle çalışan arbitraj zararı yazabilirsiniz. Bu aynı zamanda Türkiye'nin ihracatı artıyor olsa dahi, yani ihracattaki yüzde on beş artışı açıkçası yemiş. İhracatın yüzde on beş artışını arbitrajdan yemiş. Yani dolar geliri, dolar bazında geliri yüzde on beş, on beş düşecek demek. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Biz bunu anlattık kendilerine ama e, kim ne kadar dikkat aldı bilemiyoruz. Yine bugünden itibaren hem ihracatçılar hem de Ankara'nın tedbir alması gerekiyor. Artık arka kapıdan veya doğrudan dolar satmaması gerekiyor. Çünkü dolar sıkıntısı çok büyüyecek. Yani Türkiye nereden dolar bulabilir? Hadi gelin onu tartışalım. Yani hani makroekonomiyi tartışalım. Nereden dolar bulabilir? Bir dış borç alanı. yüzde on iki şu an faizi. on ikinin bir tık üzerinde. Çok büyük bir para. yüzde on iki dolara faiz vermek çok büyük bir para. Yani doksan dörtte de iki bin birde de bunun altındaydı faizler. Yurt dışı borçlanma faizleri. Ne, başka nereden buluruz? Swaplarla bulabilir. Başka ülkelerden. Şu an kimse bir şey vermiyor. Üçüncüsü de Türkiye'den bir takım şeyleri satarsınız. Buradan gelir elde edersiniz. Başka bulma şansınız yok. Nereden bulacaksınız? Yok başka şansınız. Şimdi bu açığı kapatmanız lazım. Cari açık sürekli büyüdüğü sürece bu açık daha da büyüyecek. Ve bunu kapatamaz, dış borçları ödeyemez hale gelebilir Türkiye. Gelecek demiyorum, gelebilir. Çünkü o kadar kötü yönetim var ki şu an. Yani döviz rakamları bir türlü netleşmiyor. Nereden ne geldi, ne gitti. İşte e, ihracatçılardan ne geldi? Kur korumadan artık döviz zaten gelmiyor. G E S tutmadı. Şirketler işte on beş e, milyon T L üzerine yasak getirildi. Döviz bulundurma yasak getirildi. Sonra bu öyle bir yumuşadı ki o karar niye alındı ya da niye ortadan kaldırıldı bunu da anlamak mümkün değil. Velhasıl toplamda şuna baktığınız zaman bir ülkenin Merkez Bankası etkisizleştirdiği zaman ve da yetkilerinin önemli bir kısmı devletin başka kurumlarına devredildiği zaman Merkez Bankası fonksiyonsuz kalıyor. Bu fonksiyonsuzluk bir taraftan enflasyonu patlatıyor. Bir taraftan döviz yönetimi darmadağın ediyor. Bu da Türk parasını inanılmaz değersizleştiriyor. Yani Merkez Bankası'nın görevi nedir? Bir, enflasyonu kontrol etmek. İki, bu çerçevede Türk lirasının değer kaybını engellemek. Şimdi Merkez Bankası'nın iki fonksiyonu da ortada yok. Türk parasını korumak e, kararı e, yetkisi tamamen B D D K'ya geçmiş oldu. Bu on beş milyon T L'lik bu e, döviz bulundurma maksimum on beş milyon T L e, denk gelecek şekilde döviz bulundurabilirsin deyimiyle. Merkez Bankası'na açıklama yok. Yani ne yapıyor Merkez Bankası? Bilen var mı? Bütün dünyada Merkez Bankası kalkıyor, stratejilerini açıklıyor. Bundan sonra ne yapacağını açıklıyor. Bizim Merkez Bankası ortalıkta yok. O zaman kapatın Merkez Bankası'nı abi. Niye tutuyorsunuz? Sırf matbaa görevi görsün diye. Bir de ekonomik raporlar açıklasın. Onu zaten ekonomik raporları herkes açıklıyor. Ya matbaa.
Bir de faiz günlerinde tweet atmak.
Yani şimdi bu da yanlış işte bakın. Politika faizini etkisizleştiremezsiniz. Etkisizleştirme başına bu gelir. Merkez Bankası'nı etkisizleştiremezsiniz. O zaman hiçbir şey yönetemezsiniz. Bir ülkede ekonomi yöneten iki tane temel kurum vardır. Birisi siyasidir. Hazine Bakanlığı'dır. Ama siyasi olmayan, bağımsız ve doğru karar veren yer de Merkez Bankası'dır. Ekonominin kurallarına göre, göre karar verir. Ama siz Merkez Bankası'nı siyasi bir kurum haline getirin. Herhangi devletin herhangi bir birimi haline dönüştüğünüz zaman ekonomimiz batar. Geldiğimiz noktada bu maalesef.
Evet.
Ve büyük bir türbülansa doğru gidiyoruz. Daha büyük bir türbülansa doğru gidiyoruz. Önümüzdeki günler çok zor geçecek gibi görünüyor. Gerçekten söylüyorum. Dış borç ödeyeme, ödeyememe durumuna doğru gidebiliriz. Şu an çünkü yeni tavşan yok. Şapkadan yeni tavşan da çıkmıyor. on beş gün, on beş günde bir tavşanlar çıkıyordu.
Evet.
Bu tavşanlar artık yok. Tavşan, şapkadaki tavşan bitti. Şimdi ne yapacağız?
Evet.
Şimdi harıl harıl herkesten swap yapalım, swap yapalım. Yapamazsın. O swap'ı kullan.
Ama Bayram Bey, e, siz para da gelmiyor dediniz ama önceki gün işte bir gazeteci yazdı, ondan beri de iki gündür bu tartışılıyor. İşte yurt dışından elli milyar dolar para gelecek diye. Hatta ülkeler de belli, işte Suudi Arabistan'dan e, yirmi milyar dolar geliyor. Geriye kalan Rusya'yla e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden geliyor diye böyle e, şey, bütün Twitter yıkıldı, köşe yazarları yazdı. İşte manipülasyon da diyen var. Gerçekten buna inanan da var. Siz ne diyorsunuz?
Bakın bu manipülasyon. Şimdi kusura bakmayın.
Gerçekten böyle bir Ha.
Şimdi manipülasyon kelime anlamı. Bizim insider trading, trading dediğimiz içeriden öğrenilenin ticareti Türkçe karşılığı. Yani birkaç kişinin bildiği ve kamuoyunun genelde bilmediği konularda birilerinin gidip bununla ilgili işlem yapması. Manipülasyon bu. Şimdi bununla ilgili Can Bulak ki bu işe yatkındır. Onu da söyleyeyim. Rahmetli Özal'ın danışmanıydı. Bu işleri de iyi bilir. Can Bulak kalktı, kalktı bununla ilgili bir tweet attı. Dedi ki elli milyar, elli beş milyar dolar para gelecek. Şu ülkelerden gelecek. Ben yolda giderken bir arkadaşımla karşılaştım. Ankara'ya yakındı. Böyle dedi. Şimdi bu bir suç. Can Bey'in bunu yazma, yazması bir suç. Manipülasyon. Çok açık. Buna karşılık Ankara'nın hiçbir açıklama yapmaması da bir başka daha büyük bir suç. Var mı yok mu, görüşüyor musun, görüşmüyor musun? Şöyle anlatayım size. Halka açık bir şirket düşünün sermaye piyasasında. Şirket en ufak hareketini K A P denen kamuoyunu aydınlatma platformu bildirmek zorunda. Yasa gereği. Şimdi insanlar bu işten, yani niye o bilgiye herkes eşit bir şekilde ulaşsın diye KAP'a bildiriyorsunuz. KAP diyoruz. Peki döviz konusunda böyle bir manipülasyonu niye yapıyorsunuz? Bunun açıklamasını niye yapmıyorsunuz? Evet dersiniz ki biz Suudi Arabistan'da bir swap görüşmesi yapıyoruz. Olabilir. Açıklayın bunu. Açıklamazsanız, el altından bilgi yayarsanız bu manipülasyondur. Eğer doğru değilse de doğru değil değil o zaman can kulağa gidin dava açın. Her, her yönde bu manipülasyon. İnsanları kandırmak.
Bir sürü insan şimdi aa böyle para gelmiş dövizini sattı. Dövizini yatırımcı Türkiye'de. Dövizini sattırdım. E şimdi para gelmeyince ne olacak? Adam zarar etmiş olacak. Doğru mu? E, dün hafta sonu yedi otuz dokuzdaydı. on yedi otuz dokuzdaydı. Şimdi on yedi kırk dokuza çıktı. Doğru mu?
Evet, doğru.
Aradaki on kuruş zararı kim karşılayacak abi? Nasıl bir akıldır ya? Ben onu sermaye piyasası kurulu olarak ve B D D K olarak hemen soruşturma açarım. Hemen soruşturma açarım. Hemen soruşturma açarım. Bana kulağıma birisi fısıldadı. Nasıl fısıldama ya? Nasıl bir şey bu? Sana gelen fısıldamayı sen açıkladığın zaman ve Ankara'da buna çanak tuttuğu zaman insanlar milyarlarca lira zarar ediyor. Nasıl böyle bir şey ettirirsiniz? Ne hakkınız var?
Doğru.
Yani özeti bu. Bu bir suç. Kanunen suç. Insider trading suçtur. Manipülasyon suçtur. Spekülasyonla manipülasyon ayrı şeydir. Anlatabiliyor muyum? Bu ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Spekülasyon elinizde veriler vardır. Bu verileri açıklarsınız. Bu veriler de bizi şuraya gidecek dersiniz. Bu spekülasyondur. Ama manipülasyon olmayan bilginin yayılmasıdır. El alttan yayılmasıdır. Can Bey'in de yaptığı bu.
Evet. Ama keşke birileri yalanlamış olsaydı.
Yanlış. Oralar yalanlamıyor zaten. Bu da ayrı bir garabet. Çünkü bu ekonominin yönetilemediğini gösteriyor.
Hı hı.
Yönetilmediğini ve yönetilemediğini gösteriyor. Çok açık ve net.
Evet.
Ayrıca böyle bir para yok. Böyle bir para nasıl gelecek Türkiye'ye? Bana bir izah etsin. Ne satacaksın? Neyin karşılığında swap yapacaksın? Ne avantaj vereceksin? Bakın kur korumalı dediniz. E şu an ödediğiniz para belli. Borçlanma deseniz Merkez Banka'da birbirine borç vermez, swap yapar. Şu an Türkiye yurt dışından borçlanmaya kalksa yüzde on iki gibi bir tefeci faiz ödeyecek. Buna da sıcak bakmıyorsunuz. Peki dövizi nereden bulacaksınız abi? Geçen e, Nisan ayında yaptığımız yayında ne demiştik? Yıl son, yani iki bin yirmi üçe kadar yüz milyar dolar artı para lazım.
Evet.
Bulabilecek misiniz bunu? elli milyar dolar falan bir şey değil. Açığı kapatmıyor. Cari açık belli. Dış borç ödemede şimdi yoğunlaşacak sonbaharda. Çok ciddi hem özel sektörün hem devletin dış borç ödemeleri var. Bundan neyle ödeyeceğiz? E, ihracatı mı, ithalatı mı duracak? İthalatı durursan elin üstünde duracak. Nasıl olacak peki? Bir de şimdi arbitrajdan dolayı senin dolar gelişin düşecek. Yani Euro'nun hızlı değer kaybetmesinden dolayı dolar gelişin düşecek. Bütün bunları nasıl absorbe edeceksin? İşte bunun formülünü Ankara açıklamıyor. Çok ciddi sıkıntı. Bu bizi türbülansa doğru götürüyor. Çok ciddi türbülansa doğru götürüyor maalesef.
Sorduğunuz soruların hiçbirinin cevabı yok. Yani siz soruyorsunuz ama cevap gelmiyor verilmesi gereken yerlerden. Lütfen.
Yani anlaşılır gibi değil. Vallahi ben, ben anlamıyorum. Hadi ya ekonomik krizi yaşattınız da kardeşim bari manipülasyon ortamı hazırlamayın ya.
Evet.
İnsanlar sürekli zarar ettirmeyin. İnsanlar sürekli canını yakmayın. Yazık günah yani insanlar.
Yine hareketli bir haftaya başladık. Bakalım yarın neler olacak ekonomi adına. Yarın biz yine burada olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.